Duydum.
Fevzi Çakmak. Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı.
Evet.
Bu bayram da hasretliği bitiren olmuşuz. Sevdikleri için onca yolu kat edenlerden olmuşuz.
Anası Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey.
Ali Rıza Bey.
Kolları açık, sohbeti tatlı, gönlü tatlı,
Beni Türk hekimlerine emanet ediniz diye Atatürk.
dargınlığa son verenlerden olmuşuz.
Evet.
Bir millet tehlikeye kalmadıkça harp bir cinayettir diye Atatürk.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpen olmuş.
Evet.
Atam sen kalk da ben yatarım.
Vatan için değer diyen,
Vallahi yatarım, yemin ediyorum.
<chuckles> Yerim ben seni.
Benim gibi yüzlerce, binlerce adam olsa ne işe yarar?
bayramın ta kendisi olmuş. Biz kendimiz oldukça bayram bayram olur. Ramazan bayramımız mübarek olsun.